Sevgili Beykozlular, bir önceki yönetimin mali tablosu 31 Mart 2024 itibariyle ve gecikme faizleriyle birlikte 3 milyar 561 milyon lira. Belediyemizin borç yüküyle devraldık. Bir başka ifadeyle her bir Beykozluyu 14.500 lira borçlandırdılar. Yönetim olarak 2,5 aydır bir yandan bu borçları ve maaşları aksatmadan ödemeye çalışırken diğer yandan geçmişten gelen rutin işleri özenle sürdürüyoruz. Seçim öncesi Beykozlulara söz verdiğimiz yeni hizmetleri de projelendiriyoruz. Hiç merak etmeyin. Bu ağır mali tabloya rağmen Beykoz'da hizmetler aksamayacak. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve özel sektörümüzün de desteğiyle ilçemiz yeni birçok yatırım alacak. Bu güzel duygularla sizleri en derin saygı ve sevgiyle selamlıyorum.